Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Necati'yi çok sevdiğinizi biliyorum arkadaşlar. O yüzden sizlere bugün Necati'nin her şeklini göstermeye karar verdim. Hazırsınız o zaman hemen başlıyoruz. İşte karşınızda orijinal Necati. Bu da maskesini takmış, pelerini giymiş Süper Necati. Uykuya hazırlanan Necati. Mısırlı Necati. Uzak Doğulu Necati. Profesör Necati. Çiftçi Necati ve karşınızda Sihirbaz Necati, Doktor Necati, Bilge Necati, Tıraş Köpüklü Necati, Mamut Necati, üç boyutlu gözlükleriyle oyun oynayan Necati ve karşınızda Yazlıkçı Necati, İp oyunu oynayan Şaşkın Necati, Trabzonsporlu Mayolu Necati, Beti benze atmış Solgun Necati, basketbol oynarken yorulan sporcu Necati ve karşınızda Dedektif Necati, ciddi iş adamı Necati, bir türlü uyuyamayan pijamalı Necati, maske takmış komik Necati ve karşınızda Asyalı Necati, sakallı Necati, halkı uyarmaya çalışan hoparlörlü Necati, zayıf Necati, tam beş camlı bir kapılı ev Necati ve karşınızda Dinozor Necati. Çok daha ilginçleri geliyor arkadaşlar. Masa Necati, Radyatör Necati ve işte karşınızda yaşlı Necati. Peki çocukluğu nasıldı sizce? İşte çocuk Necati. Opera dinlemeye giden penguen takım elbiseli Necati. Sanat güneşi Necati. Yanlışlıkla hamamdan dışarı çıkmış peştemalli Necati. Silahlarını kuşanmış asker Necati. Çölün ortasında kalmış kaktüs Necati. Denizin altındaki ahtapot Necati. Üç boyutlu orijinal Necati. Ah, pardon, kusura bakmayın. Sahneyi terk ederken elimden düşürdüm de kaza geçirmiş tek bacaklı Necati. Ve işte karşınızda Dede Necati. Üç boyutlu gerçek oyuncaklardan gerçek dev Necati. Tabii ki tüm Necati'leri karşıma alamadım arkadaşlar. Peki sizin favoriniz hangi Necati? Bana soracak olursanız kırmızı pijamalı olan Necati'yi çok seviyorum. Ve işte karşınızda mor bluzu siyah taytıyla gülen Kadriye. Kuaför Metin'in hışmına uğramış yeşil saçlı Kadriye. Yazlıklarını giymiş mavi elbiseli Kadriye. Pembe geceliğini giymiş Kadriye. İş kadını Kadriye. Şaşkın Kadriye. Çamaşır makinelerinin hışmına uğramış taş devri Kadriye. Gençliğini işlediğimiz sivilceli Kadriye. Orijinal haliyle neşeli Kadriye. Altın gününde altına dönmüş Kadriye. Remzi ile yemeğe çıkan şık Kadriye. Çok şaşkın Kadriye. Kızmış ama bıyık altından gülen Kadriye. Yeşil saçlı Kadriye. Yeşil mikrobun hışmına uğramış yeşil Kadriye. Radyocu Kadriye. Filmlerden gelen üç boyutlu Kadriye.
Şakir'i yeni kucağına almış genç Kadriye. Yazlığa gitmiş turist Kadriye. Ve karşınızda çocuk Kadriye. Üç boyutlu oyuncak Kadriye. Biraz daha büyük oyuncak Kadriye. Aa, o da ne? Ve işte karşınızda origami Kadriye. İşte arkadaşlar tüm Kadriyeler karşımızda. Bakar mısınız hepsi ne kadar rengarenk, hepsi ne kadar güzeller, öyle değil mi? Peki sizin favoriniz hangi Kadriye? Bunlardan hangisini daha çok kendinize yakın hissediyorsunuz? Hangisini daha çok beğeniyorsunuz? Yorumlarda bana yazarsınız, çok sevinirim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar yüz bin olmamıza çok az kaldı. O yüzden arkadaşlarınıza bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Biz de kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.